Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü Vatandaş Soruyor, Başkan Cevaplıyor programının dördüncü buluşmasında Cumhuriyet Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Yoğun katılımla gerçekleşen toplantıya mahalle halkı büyük ilgi gösterdi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Mevlüt Sivrioğlu, Başkan Özlü'nün mahalleye yaptığı ziyaretlerden duydukları memnuniyeti dile getirerek başkanımızın bizleri yalnız bırakmaması bizler için büyük bir mutluluk, kendisine mahallemiz adına en içten teşekkürlerimi sunuyorum dedi. Her toplantı gibi başkan yardımcıları, birim müdürleri ve AK Parti il yönetiminin de kendisine eşlik ettiği Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü konuşmasında mahalle toplantılarının halkla doğrudan temas kurma açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Başkan Özlü Düzce genelinde başlatılan altyapı projeleri hakkında da bilgiler verdi. Şehrin içme suyu altyapısının tamamen yenileneceğini, 1.250 kilometre uzunluğunda yeni içme suyu hattı döşeneceğini ifade etti. Bu projeyle birlikte Düzce'nin 50 yıllık içme suyu ihtiyacını çözüyoruz. Proje maliyeti 45 milyon euro. Yağmur suyu hatlarını da bu kapsamda yeniliyoruz. Ayrıca büyük bir arıtma tesisi inşa ediyoruz şeklinde konuştu. Başkan Özlü Düzce'ye yapılacak yeni hastane projesine de değinerek 1000 yataklı hizmet verecek hastanenin eğitim ve araştırma statüsünde olacağını vurguladı. Toplantı sırasında vatandaşlardan gelen sorular da yanıtlandı. Depremde zarar gören 19 Mayıs İlkokulu ile ilgili soru üzerine Başkan Özlü okulun yeniden yapılması için girişimlerin sürdüğünü belirtti. İl başkanları toplantısında bu konu Cumhurbaşkanımıza iletildi. İlgili bakanlıklara talimat verildi, takibini yapıyoruz dedi.
Mahalle toplantıları bizim geçen dönem yaptığımız toplantılardır. Genelde biliyorsunuz belediye başkanları halk günü yaparlar. Belediye binasında bir toplantı salonunda halk günü yaparlar. Bu halk gününe insanlar gelir, burada dertlerini anlatırlar, başkan ve yardımcıları dinler. Bunları yapmaya çalışırlar. Bizim dönemimizde biz hiç halk günü yapmadık. Hiç yapmadık. Yani insanları belediyeye davet edip, yani ayağımıza çağırıp onları dinlemedik. Peki ne yaptık? Biz mahalle toplantıları yaptık. Geçen dönem 3 defa, her bir mahalleye 3 defa ziyaret ettik. O zamanlar 58 mahallemiz vardı. Şimdi 64 mahallemiz var. Bilmediğimiz konular varsa, sizin ihtiyacınız olan, onları not alacağız, onları gerçekleştirmek için çalışacağız. Aklınıza takılan ne varsa lütfen hiç sansürlemeyin, açık ve net sorun. Açıktan sorun çünkü herkes bilsin, biz de sorularınıza cevaplandıralım.
Konuralp'te bir müze açılacağı söylentisi var belediye tarafından. Bunu dört gözden bekliyoruz bir arkeoloji mezunu olarak.
Bütçesi var. Biz yerini belirledik. Yer tahsisi tamam.
Yakında inşaatına başlayacağız.
Nisan Parkı'nda spor temalı parkların açıldığını, oraya yapıldığını gördüm. Gerçekten de mutlu oldum. Siz bana nereye bu parkın yapılmasını istediğimi de sormuştunuz. Ben aslında size Cumhuriyet Mahallesi'nde yapılmasını istediğimi söylemiştim. Yani burada yapılsa çok daha güzel olurdu benim için.
Tamam, muhtarlığın yanındaki parka koyacağız. Buraya da koyacağız.
Öyle mi?
Sen unutma.